Batı Karadeniz bölgesinde bulunan Kerpiçlik Köyü, Kastamonu ilinin Azdavay ilçesine bağlı bir köy. Azdavay ilçe merkezine uzaklığı yaklaşık 50 kilometre. Kerpiç toprağı özel bir toprak. Bu köyün toprak yapısı da kerpiç yapımı için uygun. Bu nedenle köyün adı Kerpiçlik olarak benimsenmiş. Kerpiçlik, Azdavay'ın en uzak köylerinden birisi. Merkez, Kızılcapınar, Dereköy, Güneyyer, Çulha Deresi ve Göktepe olmak üzere 6 mahalleden oluşmaktadır. Emeklilerin yoğun olarak yaşadığı bu köyde nüfus kışları 300, yaz aylarında ise 500 civarında. Tarih olarak çok eski yıllarda kurulmuş bir köy olduğu söyleniyor. Köyde kilise dedikleri bir yer var fakat kalıntıları yok. Gölyurt Tepesi adı verilen bu yerde geçmiş yıllarda çevre köylerin de katılımıyla ortaklaşa kurbanlar kesilir ve yağmur duaları yapılırmış. Karadeniz'in eşsiz güzelliklerinden birine sahip olan Kerpiçli Köyü'ne İstanbul'dan, Beykozlu gurbetçilerden selamlar getirdik. Beykozlular adına adım adım gezeceğiz bu güzel köyümüzü hep birlikte.
Yayla gibi yüksek bir ova çıkıyor karşımıza burada. Etrafı ormanlarla çevrili. Buram buram çam kokusu geliyor her bir yandan. Tahta kulübeler dizilmiş sıra sıra. Güneşten kavrulmuş ot kokusu hissettiriyor kendini. Köyün ileri gelenleri, konu komşu herkes burada. Hep birlikte gezeceğiz Azdavay Kerpiçli Köyü'nü. Huzur verir insana hangi mezarlığın önünden geçsen. Sonsuzluğun kapısı gibi dururlar karşımızda. Şöhret, gençlik ve gurur. Mezar hepsini alır. Kuzey Irak Harekatı'nda şehit düşmüş Ahmet Baş'ı aldığı gibi. Burası hem Kerpiçlik Köyü mezarlığı hem de Kerpiçlik Köyü şehitliği. Azdavay Kerpiçlik Köyü Dernek Başkanı Mustafa Sivri karşılıyor bizi şehitlikte.
Ben Mustafa Sivri, Azdavay Kerpiçlik Köyü Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda köyümüz bir şehit köyü. Çok eski tarihi olan bir köyümüz. Yıllar öncesinde merkez mahallemizde tarihi kalıntılar da bulunmaktadır, kilise kalıntıları da bulunmaktadır. Ve yine tarihimizde çok eskilerden dedelerimizin anlattıklarına göre köyümüzde savaş zamanlarında bütün erkekler savaşa gittiği için iki tane kız kardeşin köyümüzde muhtarlık yaptığını da dedelerimizin anlattığından biliyoruz. Şehitimiz de ilk Kuzey Irak Harekatı'nda şehit olan Ahmet Baş kardeşimiz. Ona da Allah rahmet diliyoruz, yakınlarına başsağlığı diliyoruz ve onun da eşi ve bir oğlu var. Oğlu da şu anda okuyor, 20'li yaşlarda oğlu. Ben köyümüze geldiğiniz için teşekkür ederim. Köyümüzü sizlere tanıtmak için bize bu fırsatı veren Beykoz Belediye Başkanımıza ve tüm ekip arkadaşlarına da teşekkür ediyorum.
Burası Şehit Ahmet Baş'ın evi. Şehit mi düştün ey asker? Cennet koktu da her yer. Bak evinin önündeyiz. Şanlı bayrak pencerende. Vatanı için can veren yüce şehitlerimize sonsuz merhametinle muamele eyle ya Rab. Tüm heybetiyle yol veriyor bize bu yıllanmış ağaç.
Burası Kerpiçli Köyü'nün eski ilkokulu. Neredeyse yarım asırlık bir okul görüyoruz karşımızda. Başkan Mustafa Bey, Muhtar Yılmaz Bey ve bu okulda okumuş birkaç kişi daha var burada. Çok zor koşullarda geliyorlarmış bu okula okumak için.
Burada 3 yıl okudum. Giresunlu bir hocam vardı. Onunla güzel mazilerimiz oldu. Bir tokatını da yedim. Rahmetli olmuştur şimdi gerçi. <laughs> Daha Kerpiç'ten buraya gelirdik. Dolayısıyla çok eski de artık tarih kaldı. Şimdi öğrenci kalmadığı için okulumuzda maalesef gördüğünüz gibi tarihe karıştı.
Evet, bu okulun eski öğrencilerinden birisi, 83-84 mezunlarından ve okulun en kalabalık olduğu zamanlarda, 70'e yakın öğrencinin olduğu zamanlarda mezun oldum. Ve şu anda bizi mezun eden öğretmenim hala hayatta, Adana'da öğretmenlik yapıyor. Sinan Tozkoparan öğretmenimi ellerinden öpüyorum. Selamlar, saygılar.
Eğitimin temel şartlarını o kadar güzel sıralamış ki sevgili öğretmenlerimiz. Ne yapsak haklarını ödeyemeyiz. Rüzgarın eşliğinde yapraklar dans ediyor adeta. Düzgünce dizilmiş taşlar sıra sıra. Siyah ahşap pencereleri ve yılların aşındıramadığı kapısıyla hoş geldiniz der gibi duruyor karşımızda. Kerpiçli Köyü Kızılcapınar Mahallesi Camisi'ne geldik şimdi. Kırmızı halılar kaplanmış her yere. Ayetler süslemiş duvarları. Allah'ın adının çokça anıldığı bu camiden dualarla ayrılıyoruz. Kerpiçlik Köyü Camii burası. Bu cami yeni inşa edilmeye başlanmış. Yeşil halılarla kaplı zemin, ahşap mimarisiyle yapılmış minber ve mihrap eşlik ediyor.
Kerpiçlik Köyü Camii'nden ayrılmadan Muzaffer Çelik Bey'le sohbet edelim dilerseniz.
32 yıldır İstanbul'da yaşıyorum ama köyden de elimizi ayağımızı çekmedik. Elimizden geldiği kadar. Geliyoruz, arada böyle geliyoruz. Köyümüzde işte gördüğünüz gibi camimizde bir şeyler yapmaya çalıştık. Kendi imkanlarımızla bu zamana kadar hiçbir yerden bir destek almadık. Tabii köyümüzün insanları hep işçi kesimi. İşveren yok bizde.
Eski ama sanki anlatacak bir sürü öyküsü varmış gibi duran bu evlerin ne hatıraları vardır kim bilir. Eski sahipleri savaş yıllarında yaşamış bu evlerde. Şimdilerde yeni sahiplerini kucaklıyorlar tüm güzellikleriyle. Geçmiş yıllarda köylülerin ortaklaşa kullandığı çeşme burası da. Yaklaşık 50 yıldır su ihtiyacını karşılamış Kerpiçli köyünün. Elindeki baltanın düzelmesi gerek ama görünen o ki acelesi var bu amcanın. Köyün hanımları yöresel yemekler yapmışlar, bizleri bekliyorlar. Yöresel kıyafetleri günlük yaşantılarında giymeye devam ediyorlar Kerpiçli köyünde. Şimdi Makbule teyze bizlere tanıtsın bakalım. Ne adlar veriyorlar bu kıyafetlerimize.
Entare, delme, önlük.
De, yani buranın diliyle delme deniyor.
Geline bir evlenmeden önce, gelinlik giyilmeden önce kına yakılır. Kına yakıldıktan ertesi gün sonra davullar, zurnalar çalınır, yemekler pişer, millet toplaşır, koyunlar kesilir, kebaplar yenilir. Oh, ondan sonra köçek de var, davul zurna da var.
Var, evet.
Bu şeker böreği, bu samsu, bu sigara böreği, içinde çökelik var, bunda fasulye var, bunda şeker var.
Sigara böreği.
Bu yine kendi yapmamız.
Aynı zamanda patatesli de yapılıyor.
Çörek, yoğurt kendi yapmamız, yumurta kendimizin.
Çiçekler açmış, süslemiş kırları, moruyla, beyazıyla. Kirazlar kıpkırmızı yeşermiş dalların arasında. Türkiye'nin en güzel deli balı üretiliyor bu peteklerde. Envai çeşit çiçekten bal topluyor arılar.
Tomurcuk vermiş sürgünler, asma çiçekleri salkım salkım. Küçük gizleri var bu evlerin. Kimi acı, kimi tatlı gizleri. Fırtınalı gecelerde oyuncağı kaybolmuş küçük bir kız gibi. Geçmişten bugüne hatıralarıyla duruyor karşımızda bu evler. Yüksek bir sırt üzerine yapılmış bu eski ev, manzaraya nazır seyir kulesi gibi duruyor burada. Sevgili muhtarımız Yılmaz Bey ve dernek başkanımız Mustafa Bey, bu güzel köyümüz hakkında bilgiler veriyor.
Yeni muhtar olduk. <laughs> 6. ayın altında seçildik. Daha göreve yeni başlıyoruz. Eksiklerimiz yolumuz ve suyumuz. Gördüğünüz işte köy konağımız, Kızılcahamam Mahallesi'nde çekmiş olduğumuz yer. Bunları birlikte gezdik, gördük. Bunları illaki bir gün başaracağız. Tarım işi yok. Küçük bahçeler yapılıyor. Hani bağ bahçesi, fasulyeydi, mısırdı, şuydu buydu. Küçük şeyler yani. Tarım, hayvancılık kesinlikle yok. Hayvancılık da yapan yok. Çünkü arazi olarak coğrafi kabul etmiyor. İmkanları yok. Sonra olsa da yapamıyorlar. Başka hiçbir sıkıntımız yok.
Sadece bize özgü olan bir şey değil, gençlerin köyle alakalı böyle bir içlerinde bir şey var, isteksizlik var. Ama bunu bir şekilde biz bu isteksizliği istekli yöne doğru çekip o gençlerimizi de köye başaracağız yani.
İnşallah getirmeyi başaracağız yani. İnşallah.
Başka yapacak bir şey yok.
Burası köyün en eski yapısı. Mektep olarak kullanılmış evvel zamanlarda. Hem sağlam hem de doğal ahşabı ile hiç bozulmadan gelmiş günümüze kadar. Kerpiçlik Köyü, Kızılcapınar Mahallesi'nin bakkalı bu muhteşem ahşap yapı. Tarih akıyor sanki her bir yanından. Tavan arasında elbise sandıkları var mıdır acaba? Yıllardır kimsenin dokunmadığı, tozlanarak ödüllendirilmiş. Sahiplerinin yokluğunda yıllarca dayanmaya çalışan bu evler, bir asır geçmiş olsa da üzerinden tüm güzelliklerini sergilemeye devam ediyorlar. Hep birlikte gezdik Kerpiçlik Köyü'nü. Yöresel kıyafetlerini gördük, yöresel yemeklerinden tattık. Sıcak, samimi insanlarıyla sohbetler ettik. Ayrılık vaktimiz yaklaştı artık bu cennet gibi köyden.
Kerpiçlik, Alıköy, Sıraköy muhtarları ve köyün ileri gelenleri, köy halkı bizi uğurlamak için buradalar. Beykoz'daki gurbetçilerimize selam ediyor ve yeniden buluşabilmek umuduyla hoşça kalın diyoruz tüm hemşehrilerimize.